Zaten hocam o hadis diye uydurdukları şey o kadar e, sorunlu, problemli bir şey ki sen olmasaydın, sen olmasaydın e, işte kainatı yaratmazdım.
Yaratmış değil. He.
Demek ki sen var, vardın zaten benden önce ki ben onu yaratıyorum demeye geliyor yani bir yerde o kadar ileriye gidiyor yani.
İşte ne yazık ki ne yazık ki medyada dini sohbetler yapan, dini konuşmalar yapan bir hadis profesörünün bakın daha bir iki ay önce yazdığı bir makalesinde, ulusal bir gazetede yazdığı makalesinde sen oradaydın diyor. Başlık böyle. Adem yaratılırken sen oradaydın. Yasak ağaçtan yerken sen oradaydın. Tövbesi, tövbe edip efendim bağışlanırken senin hürmetine bağışlanırken sen oradaydın. İbrahim ateşe atılırken sen oradaydın. Musa bilmem ne denizden geçerken sen oradaydın. İsa bilmem göğe çıkarken sen oradaydın. Sen oradaydın. Bu hayatta olduğun gibi ahirette de sen bizim yanımızda olacaksın. Bu hadis profesörü. Ya bu insanlar dediğim gibi e, iyi ki Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'i kendisi koruyor. İyi ki bize bırakmamış.
Ya, Allah'tan elimizde var yani yoksa yanmıştık <laughs> gerçekten.
Yani kesinlikle bu din bize kalsaydı, affedersin bir tarafta kafa kol kesip dediğim gibi intiharlarla e, ölümlere sebebiyet veren terör gruplarının, bir tarafta affedersiniz Kur'an'ı bilmem ne e, çükünün çalışabilmesi için alet eden alçakların, bir tarafta peygamberi işte Allahlaştıranların, bir tarafta hurafelere boğanların elinde kalırdı bu din.
Evet hocam.